Amine Hafsa. Anne, anne, ben yine oyuncaklar istiyorum.
Ama Amineciğim baksana bir sürü oyuncağın var zaten. Ne yapacaksın yeni oyuncağı?
Hayır, hayır, yeni oyuncak istiyorum ben.
Amineciğim nereden bulacağız şimdi yeni oyuncağı ama ya?
Fokus, fokus.
Ne? Hokus pokus mu? Değneğin nerede? Sihirli değneğin nerede? Acaba sihirli değnekle yapsak Amine gelir mi gerçekten oyuncak? Hadi deneyelim gel. Ama değnek lazım. Sihirli değnek kayboldu çocuklar. Nasıl oyuncak getireceğiz şimdi biz Amine ya? Tüh. Sihirli değneğimiz yok. Ha, buldu Amine. Dur Amine dur. Kırılmak üzere, bakayım bakayım. Gel bakayım bir ver bana. Amine bu kırıldığı an çalışmaz biliyor musun? Bunu kırma.
Çalışır.
Ay kırma sakın. Kırma sakın. Şimdi bir daha yap bakayım, masanın üstüne gelir.
Gelmedi.
Ama hokus pokus demiyorsun.
Fokus, fokus.
Yanlış söylüyorsun. Hokus pokus.
Fokus, fokus.
Hayır.
Alfa.
Aa, olmadı gene. Çünkü yanlış söylüyorsun anneciğim, ver bakayım bana bir. Ben yaparım anneciğim, bak şimdi. Amineciğim, anneciğim bak şimdi. Bak. Hokus pokus. Aa, Amine. Gerçekten bu çubuk çalışıyor. Gerçekten sana bir sürü oyuncak geldi. Neymiş bunlar ya? İnanmıyorum Amine. Bakayım. Wow, mikser seti. Artık Amine koy bakayım bir. Bebeklerimize biz bununla süt, kahve, kek her şey yapabiliriz ve çalışıyor. Yaşasın. Yaşasın. Bırak bakayım Amine bir. Bak basılı tutacaksın, bırakacaksın. Ay çalışıyor Amine, yaşasın. Nasıl ama? Sevdin mi? Amine aç bakayım şimdi bu neymiş ya? Hadi çocuklar açalım şimdi ya. İndir. Hadi bakalım. Ekmeğimizi kızartacak mı bakalım. Heh. Bakalım bakalım bakalım. Aa, Amine çok güzel.
Bu da çok güzelmiş. Şimdi sıra çamaşır makinesinde. Amine artık bebeğin kirli kıyafetlerini bunda yıkarız. Wow, bakın Amine bas bakayım düğmesine.
O da yapalım.
Aa, çalışıyor mu bu da? Çok güzel. Kapağı da açılıyor. Dur dur, çalışırken açmayalım. Durunca açalım. Dönüyor bir de. Amine ben bu oyuncaklarını çok sevdim ya. Sen de sevdin mi? Şimdi biz Amine ile bunlarla oynayacağız. Amine. Arkadaşlar beğendiniz mi? Yorumlara yazın, tamam mı? Siz de hokus pokus yaparsanız belki size de böyle oyuncaklar gelir. Değil mi Amine? Bizim sihirli bir çubuğumuz var. Arkadaşlar ben şimdi bu su dolu kapların içinden birine tuz atacağım. Bakalım hangisine gelecek? Tuzumuzu da atalım. Bakalım tuzlu suyu kim alacak? Hadi gidelim bakalım. Sarı mı, kırmızı mı? Çocuklar bakın size ne getirdim. Su getirdim ama suların birinin içinde tuz var. Bakalım kim tuzlu su içecek? Gelin bakalım koltuğa oturun. Gelin bakalım.
Ya içmek istemiyorum.
Gelin bakalım, gelin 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 gelin. Hadi seçin bakalım kim alacak? Amine hangisini alacaksın? Sarıyı mı kırmızıyı mı? Dur yavaş Amine. Seç birini, sarıyı. Ama içme, tamam mı? Ben iç deyince bekle. Otur bakalım çekyata şimdi. Amine dur bekle, sakın içme. Geç ablanın yanına, ablanın yanına yaklaş birazcık. Ben üç deyince tamam mı? Bak birinin içinde tuz var. Bakalım tuzlu su kime gelecek? Acaba Amine'ye mi gelecek yoksa Zeynep'e mi? Hadi üç deyince içiyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. İçin bakalım.
Ya
İçin bakalım tuzlu su kime gelecek? Kime geldi? <laughs> Tuzlu su kime geldi? Zeynep sen de içtin mi? Hadi iç ama. Amine iç bakalım. Zeynep tuzlu su sana mı geldi?
Ya
<laughs> Amine iç bakayım bir.
Bir daha.
<laughs> Bu neyli su Amine?
Bir daha, bir daha.
tuzlu su.
Bir daha bak.
Ama sen iç bakalım bir, bunun nasıl tadı? Sen de kırmızının tadına mı bakacaksın? Abla sen bir de bunun tadına bak. Hadi ama.
Hayatta bakmam.
Neden?
Allah Allah, niye bakayım tuzlu suyu?
Bir tane tadına bak hadi, nasılmış?
Ya.
Hadi hadi hadi. Amine nasıl o su?
Çok güzel. Ay, Zeynep sen iç. Hadi Zeynep. Nasıl tadı Zeynep? <laughs> Tuzlu su Zeynep'e geldi. İlk önce Amine'ye gelmişti. İlk Amine'ye geldi, sonra Zeynep'e geldi. Ay Amine hiç beğenmedi. Ay Zeynep hiç beğenmedi. Amine iç bakalım.
Amine çilekli suyu.
<laughs> Ay tükürme Amine. Kız tükürme. Neden tükürüyorsun? Çok eğlendim ya ben. Hadi görüşürüz yapın. Görüşürüz.
Yenge Amine oynarken yok oldu.
İnanmıyorum. Ne demek? Gel bakayım Sude. Nereye gitmiş olabilir? Koş koş. Hadi nerede Amine? Aa, hiçbir yerde yok. İnanmıyorum. Arkadaşlar Amine yok. Nerede olabilir ya? Çekyatın altına falan mı girdi acaba? Ay dışarı bakayım bir de ben. Ay Amine dışarıda da yok arkadaşlar. Nereye gitmiş olabilir? Sude en son ne yapıyordunuz? Neredeydi Amine?
Burada oynuyordu.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Hırsızlar almasın Amine'yi.
Bilmem.
Ya Amine ses verir misin? Neredesin Amine? Sude gerçekten Amine yok. Dışarı mı çıksak aramaya?
Bilmem.
Şu an çok korktum çocuklar. Amine yok gerçekten. En son burada ben içeride otururken oyun oynuyorlardı Sude ile. Aa, ama bir ses duydum sanki. Sude? Sizi gidi sizi. Siz demek bana şaka yaptınız. Amine ya, çok korkuttun beni. Sen kutunun içine mi saklandın? He? Seni gidi seni. Sen demek kutunun içine saklandın he? Anneyi korkuttun ama. He? Anneyi korkuttun. Ben de size şaka yapacağım, görürsünüz siz.
Kafada. Sana kafada.
Kar topu al sana, al sana, kar topu sana. Amine ben de size şaka yapacağım. Siz görürsünüz. Beni çok korkuttunuz. Bir dahaki videoda ben de Amine ve Sude'ye şaka yapacağım. Ne diyoruz arkadaşlarımıza? Görüşürüz arkadaşlar.
Amine Hafsa.
Merhaba arkadaşlar. Amine'ye sarı yeni bir telefon aldık. Bakalım içinde neler varmış. Merhaba. Merhaba.
Amine, bak. Erik dalı çalıyor. Amine erik dalı çalıyor. Bitmeden oyna çabuk. Hadi hadi bitecek şimdi. Bitti. Dur erik dalı açalım şimdi Amine'ye. Amine erik dalı bir türlü çıkmadı ya. Burada mıydı acaba? Burada telefon çaldı. Erik dalı çıkmadı. Bana erik dalı bulur musun?
Bak bu.
Hadi bas bakayım. Çıkmadı. Bir daha bas. Bir daha bas. Heh. Amine daha yeni çıkmıştı. Dur ben bulacağım bir dakika. Heh, Amine, Amine hadi. Aç kollarını. Ney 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 ney. Hadi Amine. Ne kadar güzel oynuyorsun. Arkadaşlar Amine'nin telefonu böyleydi. Beğendiniz mi? Amine sarı telefonunu çok beğendi. Amine telefon çalıyor. Seni istiyorlar. Al bakalım.
Alo. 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 Ay.
Konuş konuş.
Öyle demiyorlar.
Demiyorlar mıymış? Ver o zaman. Erik dalı.
Sen de öyle anlamayacağım.
Hadi telefonunu artık kapatalım, şarja takalım. Güle güle.